Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Outlook'taki mail kutusu dolu hatası nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Bunun için posta kutusu temizleme bölümünü açıyorsunuz. Araçlardan posta kutusu temizlemeyi seçiyorsunuz. Buradan mail kutusu dolu hatası alıyorsanız maillerinizi boşaltmanız istenecek. Ya burayı açarak ya da direkt maillerinizin tamamını seçerek sistem üzerinden mail kutusu dolu hatasından dolu olan mail kutunuz yardımıyla mail kutunuzu boşaltabilir. Bu gönderilen mailler olabilir, gelen mailler olabilir. Boşalttıktan sonra bu hatadan kurtulacaksınız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.